Mahallesi Muhtarı Mehmet Hanifi Akdağ. Ee, bildiğiniz gibi Yamaç Mahallesi ve Merkez Beydağı Mahallesi'nde iki bin sekizden bu yana e, yapılmakta, uygulanmakta olan bir kentsel dönüşüm adı altında belediyelerimizin e, vatandaşı mağdur ettiği bir politika var. on üç senedir insanlar mağdur. Burada e, evlerimizi ellerinde fakir fukaranın eline kandırarak, baskıyla, araya itilaf sokarak, bölerek vatandaşı kandırıp ellerinde evlerini aldılar. Şu an kentsel dönüşüm adı altında binalar yaptılar, bloklar yaptılar. O vatandaşların bir kısmı bloklarda dört senedir oturuyorlar. Daha bir marketleri yok. Bir alışveriş yerleri yok. Adamlar mağdur oldu tamamen. Kiralarını ödeyemiyorlar. İcralık olmuşlar. Biz de onlar gibi mağdur olmak istemiyoruz. Burada kalan vatandaşlarımıza Bakanımız, Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum Bey buraya geldiği zaman bizlere söz verdi. Öznur Hanım da vardı, Öznur Çalık. Ee, Selahattin Bey vardı, Bülent Tüfekçi vardı. Diğer bakan yardımcıları ve e, Yamaç Mahallesi Muhtarı olarak ben, Azam ve e, Merkez Beydağı Mahallesi Muhtarı Hakverdi Sevgi ve Azası vardı. Burada bize tüm Malatya'nın önünde söz verdiler. Biz dedik ki bu mevcut belediye bize kentsel dönüşüm adı altında vatandaşa haksızlık yapıyor. Biz bu kentsel dönüşümü bu şekil istemiyoruz. Bizler mağduruz. Vatandaş gerçekten mağdur. Sayın Bakanımız da Allah razı olsun dedi ki madem ki eğer belediye sizlere haksızlık yapmışsa, gerçekten kentsel dönüşümde mağdur olmuşsanız biz de bu her iki mahallede de kentsel dönüşümü kaldırıp imarı uygulayacağız. Kendisi bizzat söz verdi. O dönemin eski belediye başkanı, Battalgazi Belediye Başkanı olan Selahattin Bey'e de e, sordu, söyledi. Biz kendisine dedik ki şu anki mevcut Büyükşehir Belediye Başkanımız ve üyeleri bizlere haksızlık yapıyor. Biz onları istemiyoruz. Yapıyorsa e, Sayın Selahattin Başkanımız kendisine döndü. Bakanımız da dedi ki ne diyorsun? O da kabul etti. Bizlere yardımcı olacağını da söz verdi. Sayın Bakanımız da bu bundan sebep kırk bin lira ödenek vereceğim. Buradaki fakir fukaraya dokunmadan imarı gerçekleştirin. İsteyen kendi evini kendi yerinde yapsın. İsteyen de yapamayan, gücü yetmeyen de müteahhitle birleşip, müteahhit, yani vatandaşla birleşip müteahhite versin dedi. Konuyu kapattık ve e, televizyonlar, gazeteler bunu günlerce, haftalarca yazdı. Buna tüm Malatya'da şahittir. Fakat ne yazık ki gördüğümüz gibi biz Selahattin Başkanımız söz verdiği halde şu andaki mevcut Büyükşehir Belediyesi vatandaşı zorlama yoluyla üç dört müteahhitle belediye anlaşmış. Vatandaşa şu an kağıt gönderiyorlar. Diyorlar ki bir ay içinde bizim belirlemiş olduğumuz müteahhitle anlaşacaksınız. Ne diye anlaşacaksınız, nasıl anlaşacaksınız diye bir şey yok. Şu an yine eski sistem. Böl parçala Sistemiyle yine aynı şekilde belediyemiz başladı. Vatandaşı mağdur etmek istiyor. Biz vatandaşların adına mecburen konuşuyoruz. Konuşmaya da devam edeceğiz. Vatandaş bizim arkamızda olduğu müddetçe biz kendi mahallelerimize bir taş oynatmayız. Bunu başkanımıza da söyledik. Sayın Selahattin Başkanıma burada sesleniyorum. Kendisi her toplantıda mahalle kültürü, mahalle kültürü, gönül belediyeciliği diye sürekli söylüyor kendisi. Buyursun gelsin. İki mahallemizin toplamda beş yüz dönüm yeri var. Buyursun gelsin, mahalle kültürünü burada yapsın. Biz demiyoruz devletimiz de zarar etmesin, millet de zarar etmesin. Buradaki vatandaşın hakkını versin. İmarı yerinde uygulasın. Sayın Bakanımızın dediği gibi. İmarı yerinde uygulasın. Tapusu olmayanların tapusunu versin. Ondan sonra gelsin desin ki gidin müteahhitle anlaşın. Şu an vatandaşın malı para etmiyor. İmar olmadığı için. İmarı koysun, tapumuzu versin. Vatandaşın malını değerlendirdikten sonra bizi müteahhite yönlendirsin. Şu an biz kesinlikle kabul etmiyoruz. E, Merkez Beydağı Yamaç Mahallesi sakinler olarak yüzde seksen beş doksanın üstünde itiraz dilekçesi verdik. Bize gelen cevap şu: Büyükşehir Belediyesi olarak itirazınız kabul edilmemiştir diyorlar. Biz de kendilerine vatandaşın adına söylüyorum, diyorum ki şu an madem ki siz buradaki halkın dilekçesini, itiraz dilekçesini hesaba almıyorsunuz, kabul etmiyorsunuz. Vatandaşın adına ben de diyorum ki, vatandaş diyor ki bizler de Malatya Belediye Büyükşehir Belediyesi'nin il encümen kararını kabul etmiyoruz. Tanımıyoruz. Kesinlikle biz evlerimizi vermeyiz. İmarı uygulayın, tapularımızı verin. Ondan sonra gelin karşımıza anlaşalım. Biz başka da söyleyeceğim bir şey yoktur. Yani biz kendisine güvendik ama maalesef güvencimiz boşa çıktı.